O zaman kapı açılsın. Oo, gel. Allah! Bas gaza. Yavaş lan. Yavaş. Heh. Kumanda orada mı kumanda? Ha, tamam, ben de. Önüne bak, önüne araba. Önüne bak. Önüne bak. Tamam, ben de. Tamam, ben de kumanda.
Ben Allah muhafaza, ben bunu takayım da korkuyorum.
Ne? Allah ne? <laughs> Ne dedin sen? Allah muhafaza mı? <laughs> Senin ağzını yerim.
Sevmiyor ki.
Ne dedim, bir daha söyle.
Allah muhafaza.
Ağzını yiyeyim senin. Dur dur.
Gaza basıyorum.
Dur dur. Ben onu ayarlayacağım kemerini, dur. Allah muhafaza şimdi.
Allah muhafaza.
<laughs> Hadi. Lan çok hızlı gidiyorsun. Dön yukarıya çık bari, dur. Çek gazdan çek ayağını. Heh, şöyle dön bakalım şimdi. Olmuş araban.
Güzel.
Beğendin mi?
Sen?
Ben de çok beğendim. Hızlı da gidiyor ha. En hızlı git bakayım ne kadar gidiyor.
Nereye amcam?
Gel buraya.
Geliyorum.
Çamura girme lan. Bas, devam et, gaza bas. Gel kuş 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 kuş. Gel.
O Zinet teyzenin köpeği. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
O Zinet teyzeyi çağıralım mı?
Çağır Zinet teyze de.
Zinet teyze! Zinet teyze! Zinet teyze!